Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Başak olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için siz sevgili Başak Burçlarını neler bekliyor olabilir bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Başak Burçları için. Kupa Şövalyesi, Tılsım İkilisi. Ha. Büyük Arkana denge. Burada şey var ya, biri senden güzel bir haber bekliyor. Sevgili Başak Burçları. Ama senin tereddütlerin var. O kişi ya da kişiler her kimse onlara güzel bir şeyler söyleyebilmekle ilgili tereddütün var gibi. Doğru zaman mı, doğru şartlar mı, doğru kişi mi? Burada o yüzden biraz sanki böyle bir zamana bırakmak, biraz daha düşünmek istiyorsun. Çünkü işin içinden çıkamıyor gibisin. Böyle bir durum var sanki arkadaşlar. O senden, o ya da onlar senden güzel bir şey bekliyor ama sen kendini açıklamak, ifade etmek, doğru zaman mı işte ya da işte bir müjde var ortada diyelim. Yani anlatabiliyor muyum? Onu verip vermeme konusunda şeysin ya da aranızda zaten olumsuz bir iletişim geçmiş. Şimdi bu kişi senden ne bileyim fikrini değiştirmeni istiyor. Güzel bir şeyler açıklamanı istiyor. Güzel bir haberle bana gel diyor. Ama senin tereddütlerin var, ikilemlerin var gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sanki. Şu tılsım ikilisine bir kart alalım. Başak Burçları için. Evet, Büyük Arkana Ay. Sen bu haberi götürüp götürmeme konusunda açıkçası korkularım var, ikilemlerim var, gelgitlerim var. Böyle bir enerji arkadaşlar. O yüzden biraz daha zamana ihtiyacım var. Sana şu anda güzel bir şey söyleyemiyorsam susmayı tercih ediyorum gibi sanki bir şey var. Ya bu annen olur, baban olur, partnerin olur, partner adayın olur. Anlatabildim mi? Böyle bir şey. Sanki örnek veriyorum, o üzgün bir şekilde bu kimse telefonun başında bekliyor ama sen onu mutlu edecek şeyi belki de söyleme konusunda bir tereddütün var ve biraz daha zamana ihtiyacın var. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Kupa şövalyesine bir kart alacağım.
Başak burçları için Kupa Şövalyesi, Değnek Kraliçesi. Sen de istiyorsun oraya koşar adımlarla gitmek. Sen de istiyorsun oraya güzel bir haber verebilmek. Ama sanki kendini dizginliyorsun. Sanki kendini tutuyorsun sevgili Başak Burçları. Ve bu kişi telefonun başında üzgün bir şekilde bekliyor gibi. Buna benzer bir enerji var sevgili Başaklar. Senin biraz daha zamana ihtiyacın var. İkinci sıraya bakalım. Doğum diyor. Başak Burçları için. Ay, güneş gelmek istedi arkadaşlar ama çok ısrar etmedi. O yüzden geri koyduk. Güneş de doğumu anlatır biliyorsun. Değnek yaveri, tılsım beşlisi. Bak burada ne var biliyor musun? Evet, bir kayıp duygusu var. Bir kıtlık bilinci var. İşten çıkarılmışsındır. Yeni bir iş bulabilmeyi umut ediyorsundur. Terk edilmişsindir. Ne bileyim, yeni bir fırsat bekliyorsundur. Hayatta sevilmiyorum, istenmiyorum, param yok, pulum yok, şuyum yok, güzel değilim. Anlatabildim mi? Bir eksiklik hissediyorsundur. Bu seni böyle bir hissettirecek bir durum yaşanmış olabilir. Fakat diyor ki senin tekrar hayata olumlu ve pozitif bakabilmeni sağlayacak, seni tekrar heyecanlandıracak, seni tekrar hayata döndürecek çok güzel bir fırsat, yeni bir fırsat, baştan başlamak üzere yeni bir fırsat karşına çıkıyor diyor sevgili Başaklar. Değnek Kralı kartı ile birlikte bak değnek yaveri olarak başlıyor ve değnek kralına dönüşüyor. Anlatabildim mi? Önce belki de küçük bir fırsat, küçük bir kıvılcım ve bir yeni bebek enerji olarak belki hayatına giriyor ama bütün bu karların eridiğini ve hayatının o kıtlık enerjisinden yeni fırsat kapısından geçerek daha pozitif bir enerjiye doğru ilerlediğini göreceksin. Bunun kapısı, bunun fırsatı sana açılacak diyor sevgili Başaklar. Burada güzel bir haber alacak gibisin, güzel bir fırsat yakalayacak gibisin. Hemen bir kart alalım Değnek Kralı'na. Başak Burçları için bu yeni doğum, yeni fırsat nasıl enerjilerle karşımıza çıkıyor arkadaşlar? Büyük Arkana Aziz. Tabii ki bu eğitim hayatıyla ilgili olabilir bir kere. Onu da söyleyeyim ama eğitim hayatı hepiniz için gerçek anlamda eğitim hayatı hepiniz için tabii ki devam ediyor olmak durumunda değil. 5 sayısı önemli arkadaşlar. Bu ne biliyor musun? Bu şey aynı zamanda sana çok büyük şeyler öğretmiş.
Hayatında belki de kötü bir tecrübeydi ama aslında hayat sana daha seni olgunlaştırmış, daha büyütmüş, daha öğreteceğini öğretmiş. Tamam diyor. Şimdi artık mesela hani o kıtlık enerjisini tamam şimdi tamamlayabiliriz diye hayat seni olgunlaştırdıktan sonra karşına güzel bir fırsat çıkarıyor gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Hatta şöyle düşün, evliliğin bitmiştir. Zaten çoktan ayrılmışsındır. Belki seni isteyen tekrar biri karşına çıkar. Dolayısıyla bir kıtlık enerjisinden daha olgunlaşmış ama sonunda bir şeyleri elde etmeni sağlayacak güzel fırsatlar çıkacak, hayata baştan başlamanı sağlayacak güzel bir kapı açılacak gibi sevgili Başaklar. Tılsım beşlisinde de bir kart alacağım. Büyük arkana güç. Bu durum her neyse çok güzel bir şekilde kotaracaksın. Çok güzel bir şekilde atlatacaksın. Bakın belki de kendine acıyan, ay soğuk, üşüyor, güçsüzüm vesaire diyen bir enerjiden daha hayatında güçlü bir enerjiye doğru ilerleyeceksin sevgili Başak Burçları. Üçüncü sıraya bakalım. Kupa yaveri. Seni özleyen biri var sanki geçmişinden. Bu tabii ki romantizmle ilgili olabilir kiminiz için ama genel itibariyle aşk, sevgi, hoşlanma diyebiliriz. Yani normal bir sevgi de olabilir yani bir arkadaş, bir kardeş sevgisi. Sen bu kişinin yani seni özlemediğini düşünüyor olabilirsin, gelmeyeceğini düşünüyor olabilirsin, yanında olmayacak hiçbir zaman diye düşünüyor olabilirsin ama bu kişi seni özlüyor. Karşılıklı birbirinizi özlüyorsunuz. Kılıç beşlisi ama arada bir ego var. Arada böyle bir ne bileyim burnundan kıl aldırmakta zorlanmak var. İncinmiş belki de gururlar var. E, şöyle düşün, ayrılan iki sevgili birbirlerini deli gibi özlüyorlar ama birbirlerini unutamıyorlar. Sürekli birbirlerini düşünüyorlar ama birbirlerine adım atamıyorlar gibi bir durum sanki bu sevgili Başaklar. Kılıç beşlisine bir kart alalım. Kupa altılısı, wow.
Alın size geçmiş. Geçmişin karşılığı tarot destesindeki. Biri geri dönüyor sevgili Başaklar. Biri küs olabilirsiniz, kırgın olabilirsiniz, dediğim gibi incinmeler vesaire. Ama bunun üstüne aranızda çok derin bir bağ var. Gerçekten büyük bir özlem var. Ve belki de hiç beklemediğin bir anda bu kişi sana gelecek gibi. Geçmiş tekrardan hayatına geri dönüyor diyor sevgili Başaklar. Bir kavuşma var gibi gözüküyor burada. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Kılıç yedilisi. Ha, aman aman aman. Online işlere, alışverişlere gelen mesajlara önümüzdeki günlerde çok dikkat edin sevgili Başak Burçları. Bu aralar özellikle zaten çok fazlasıyla arttı ve direkt sizin açılımınıza da yansımış vaziyette. Birileri pusuya yatmış seni bekliyor. Aman şu mesaja tıklasa da şu linke tıklasa da şöyle olsa böyle olsa şeklinde. Ya da yaptığın alışverişlere dikkat et. Ürün gerçekten anlatıldığı gibi mi? Gerçekten güvenilir mi? Ne bileyim e-postana bir şey düşer. Gerçekten acaba doğru mu? Yapay zeka ile yapılmış bir sahtekarlık mı? Her şey olabilir. Dolayısıyla birazcık dikkatli olman gerektiği konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Online, internet, uzaklardan birileri böyle bir seni sanki tuzağa düşürmek için bekliyor gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Fakat sen burada gerçekten de bir gözü açık olacak gibisin. Belki de bu açılımı dinledikten sonra naçizane birazcık daha dikkatli olabilirsin. İçine sinmeyen bir şeyler olacak ve seni bir tehlikeden koruyacak gibi, evet, gözüküyor. Ama yine de biz burada tabii ki uyarımızı yapalım. Açık gözlü ol. Karanlıkta hareket eden bak enerjilerle ilgili bir azize enerjisini elden bırakma. İçgüdülerin, rüyaların, sezgilerin, bilgeliğin, bunları dikkate al diyor. Çünkü dediğim gibi uzaklardan, online'dan seni bir şeylere çekmeye çalışan bir takım enerjiler aktif olacak diyor arkadaşlar. Hatta şöyle düşün, biriyle tanışırsın internetten, manyağın tekidir, sakın aldanma. Anlatabildim mi? Böyle bir şey sanki. Şu kılıç yedilisine bir kart alalım.
Kupa Kraliçesi. Bak eğer dikkat etmezsen diyor huzurum kaçacak diyor. Tamam mı? Ne güzel yani olabildiğince herkesin kendine göre ufak tefek dertlerin olduğu, mutlulukların olduğu evet bir hayat. Ama biri senin böyle bir huzurunu kaçırabilme olasılığı var. Tamam mı? Kupa Kraliçesi kartıyla da birlikte kılıç yedilisiyle. O yüzden bak burada ne güzel etrafında kuğular var vesaire. Bu huzurun kaçırılmasına izin verme. Özellikle senin tırnak içerisinde saflığından ya da naifliğinden yararlanmalarına izin verme. Seni zayıf halka olarak görmelerine, bunu kandırırız vesaire bu tuzaklara sakın düşme diyor sevgili Başaklar. Son sıraya bakalım. Saflıktan kastım da aptal olduğumuz anlamında değil. Bazen boşluğumuza gelir, bazen gerçekten iyi niyetli bir insanızdır. Kılıç Şövalyesi. Bazı sırlar ortaya çıkıyor. Bazı haberler geliyor. Gizli kapaklı kalmış. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir. Ama tabii ki hepiniz için olmak zorunda değil ama bir şeyler sanki açıklanıyor. Bütün gerçekler ortaya dökülüyor. Sanki haber alıyorsun bir yerlerden. Kupa yedilisi kartıyla beraber. Bu kişi ya da kişiler her kimse bu haberi getirecek. Kafası karışık. Sen ne istediğini biliyorsun ama karşı tarafın daha henüz kafası net bir şekilde oturmadığı için belki de şu an için bir gizli pozisyonda takılıyor olabilir. Haber belki alamıyor olabilirsin sevgili Başak Burçları. Ama haberler ortaya çıkıyor. Ama kiminiz için bu aşağıdaki sırayla dahi bağlantılı olabilir. Burada yine senin kafanda karışıklık oluşturmaya çalışacak, seni belli bir hayale sürüklemeye çalışacak bir haberler de alabilirsin. Ama buna kanmayacaksın. O yüzden ben buna bir kart alacağım. Kupa yedilisine. Bu enerjilerden hangisi daha ağır basıyor olabilir? Değnek yedilisi. 7 sayısı önemli. Evet. Burada bak. Biri kafası gerçekten kendisinin karışık. Gerçekten ne yapacağını bilmiyor. Ama sen o X konusu hakkında ne istediğinden gayet eminsin. Ama yani şöyle söyleyebilirim. Bu kafası karışık kişi sır enerjisinden çıkıp bir konuşacak sanki. Şu an için sır enerjisiyle hareket ediyor. Henüz daha düşünmeye ihtiyacı var. Henüz daha yönü belki de sana doğru değil. Belki de bir güven sorunu var.
Kendini açıp açmama konusunda belki de bir güven sorunu var. Bir işverense belki de CV'ni tekrar incelemek istiyor vesaire. Bir direnç var burada. O yüzden de böyle bir tırnak içerisinde saman altından ilerliyor. Tamam mı? Bu gelecek sana ama biraz daha zamanı var sanki. Evet. Düşünmeye ihtiyacı var bu kişinin arkadaşlar. Yani burada senin gözünde aşağıki sırayla bağlantılı değil arkadaşlar çoğunluk itibariyle. Burada sende evet bir halüsinasyon yaratmaya çalışan bir tuzak enerji var ama buradaki kişi seninle ilgili bir şey konuşmak istiyor ama onu önce bir düşünmesi lazım ya da emin olması lazım. O yüzden bir süre daha bir sır, bak sessiz, münzevi, inzivada açıkçası takılabilir gibi gözüküyor. Çünkü kafasında seninle konuşmasını engelleyen bir direnç var. Aranızda küslük, kırgınlık dahi olabilir bu kişiyle. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.